Aslında normalde tabii bir hadi o zaman ne yapalım? Arguvanlım yapalım hazır başkanım gelmişken. Kainatın aynasıyam madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyam madem ki ben bir insanım. Hakkın varlık deryasıyam madem ki ben bir insanım. Haydi eller. Haydi elleri görelim hadi bakalım. İnsan haktak insanda, İnsan haktak insanda, ne ararsan var insanda. Çok marifet var insanda madem ki ben bir insanım. Çok marifet var insanda madem ki ben bir insanım. Haydi eller. Bunca temenni dilekler, bunca temenni dilekler, vız gelir çarkı felekler. Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insanım. Bana eğilsin melekler madem ki ben bir insanım. Haydi eller. Daimiyem harap benim, daimiyem harap benim, ayaklarda turap benim. Aşk ehline şarap benim madem ki ben bir insanım. Aşk ehline şarap benim madem ki ben bir insanım. Bana dönek demiş itin birisi, açığım neymiş sor hele hele. Eli çatlamamış ayı birisi. Sen bizim köylerden gel geç hele, sen bizim köylerden gel geç hele.
Haydi hele. Köylüden yanadır, toprak görmemiş, toprak görmemiş, viskiden gayrıya dudak sürmemiş, ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış, bak ite hele, ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış, bak ite hele, haydi hele. Yiğittir ölüsü dağlarda kalan, Maraş'ta kalan, Sivas'ta kalan, Anadolu'da kalan, yiğittir yiğidin öcünü alan, soytarıdan git olur mu ulan, ordu yıkacakmış kel hele hele, soytarıdan git olur mu ulan, ordu yıkacakmış kel hele hele, haydi hele. Bu herifin önü sona yandır, sona yandır. Anlayana benim sözüm beyandır. Senden korkan hayvan oğlu hayvandır. Gel de Mahsuni'yi vur hele hele. Senden korkan.
Evet Taner'cim hoş geldin diyelim. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Bu genellikle biz festivalde verdiğimiz kısmet olsun. Bundan sonra seninle daha çok sık beraber olacağız. Bu Ataşehir Belediyesi'nin küçük bir plakettir. Daha doğrusu bu Ataşehir halkının, buradaki vatandaşlarımızın plaketi. Şöyle bakalım.
Ben de bu çok benim için çok büyük anlam ifade eden bu güzel hediyeyi evimin en güzel köşesinde saklayacağım. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Değerli konuklar, sevgili Ataşehirliler, sevgili basın mensupları, Mustafa Kemal'in Yeni Sarar'ın Barbaros'tan gelen tüm Ataşehirli konuklarımız, daha doğrusu ev sahibi, hepinize ben hoş geldiniz diyorum.
Aslında bugün bir festival yapıyoruz. Güvercin Festivali. Sevginin, dostluğun ve kuşların havada uçacağı bir festival. Aslında bu bahane bana göre her şey şahane ve güzel. Çünkü sizlerle beraberiz. Bu güzel günü sizlerle beraber paylaşacağız. Tabii bu bir bahane, bir vesileyle beni bir gün bir düğün salonuna davet ettiler. Sağ olsun bu güvercin seven arkadaşlarım. Şimdi onlar buraya gelsin bakalım. Şu sevgili başkan, Niye hepiniz bir yanıma gelin bakalım. Şu kuşçular bir görsün. Ataşehir bu kuşçuları bir tanısın. Bunlar kuş uçuruyor, güvercin uçuruyor ve besliyorlar. Gelin bakalım hepiniz yanıma. Evet. İsmail Başkan sen de gel. Sen de bu kuşların başı olaraktan aldık. Gel bakalım. Bir gün bir düğün salonuna beni davet ettiler. Dediler ki Kuşçular Federasyonu olaraktan bir gece yapıyoruz. Başkanım buyur. Ben ilk defa hayatımda Kuşçular Federasyonu'nu ilk defa gördüm. Sonra gittim gerçekten en az salonda 1000'e yakın Ataşehir ve Ataşehir dışında arkadaşlarımız var. O gün onlarla tanıştım, onlara bir söz verdim. Güvercinlerle ilgili size bir festival yapacağım dedim. Türkiye'de ilk defa da Ataşehir'de yapacağız. Ve verdiğim sözün sonuna kadar ben arkasında durdum. Biraz sonra bu güzel arkadaşlarımızla beraber, hep beraber burada güvercinler uçuracağız. Tabii bu güvercinlerin çok farklı özellikleri var. Bak kuşlara bak. Sevgili Yavuz Bingöl buradaysa sahneye çıkmadan önce onu da alalım. Kuşlara beraber uçuralım. Evet sevgili Yavuz Bingöl de alalım. Gamze Hanım gel. Gamze gel. Kuşlara beraber uçuracağız. Dur bir dakika. Gel, gel kızım, gel beraber uçuralım. Ya korkma karıcığım. Ya dur karıcığım. Herkes az. Abdullah Bey, Hüseyin Bey gelin bakalım, gelin. Ya gelseniz arkadaşlar.
Sevgili barışa, dostluğa ve sevgi olsun, kardeşliği olsun diyorum bu yıl. Ülkemize huzur gelsin diyorum ve bu güvercinlerimizi uçuruyoruz hep beraber. Hadi bakalım arkadaşlar.
Sevgili Ataşehirliler, sevgili belediye başkanı, sevgili dostlar, türkü dostları, barışa kanat çırpan güvercinler gibi bizler de bugün barışa, kardeşliğe okuyacağız bütün türkülerimizi. Sevgili başkan, Ataşehir Belediyesi'nin bizim gönlümüzde çok özel bir yeri var. Farklı buluyoruz belediyeyi. Tarihte efsane belediye başkanı Fikri Sönmez vardır, Fatsa Belediye Başkanı. Kendisinin o yolda gittiğini düşünüyoruz. Seviyoruz kendisini, bütün Ataşehirlileri ve barışa, kardeşliğe, ülkemizin geçtiği barış sürecine de destek olmak için yaptığı bu etkinliği tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Bizler de destek olmak için buradayız. Türkülerimizi barışa, kardeşliğe okuyacağız bugün.
Hayvanlar olan da gel anam, bahçe bağ olan da gel. Hayvanlar olan da gel anam, bahçe bağ olan da gel. Hasta düştü gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştü gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştü gelmedin anam, bari can veren de gel. Dam üstüne çul serer, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Bilmem yar kimi sever, ha Leylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Bilmem yar kimi sever, nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Günde on çeşit giyer, Leyli nenni de nenni de belalım, nenni de nenni. Günde on çeşit giyer, nenni de belalım, nenni de.
Al taşı kaldırsalar, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Yılanı öldürseler siz, nenni de kınalı, nenni de belalı, nenni de nenni. Yılanı öldürseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Küçükten yar seveni, Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Cennete gönderseler, aleylim nenni de belalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni.
Evet, sevgili Yavuz'a bu barış için verilen bir plakettir. Bunun önemi çok anlamlıdır. Gerçekten aynı dileklerimle hepinize hoşça kalın diyorum.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla değerli sanatçımıza teşekkür ediyoruz.